Hani anlaşmıştık biz? Hani anlaşmıştık biz? Hani söz vermiştik ya biz eskiden? Hani ayrılmak yoktu? Hani kimselere kanmak yoktu ya? Şimdi ise, şimdi ise sürgüne, sürgüne döndü sevdam. Sürgüne döndü sevdam. Bilmezler avare olmuş durmadan gezer. Bilmezler divane olmuş yorgun düşmüş bu beden. Şimdi ise, şimdi ise sürgüne, sürgüne döndü sevdam. Sürgüne döndü sevdam. Evet bir tanem. Evet nar tanem. Beni sensiz, seni sensiz yaşamama tek neden. Şu İstanbul'a, şu İstanbul'a koca bir sitem. Koca bir sitem. Gül, gül nasıl hasretse bülbül sesine. Gül nasıl hasretse bülbül sesine. Ben de sana susadım be. Ben de sana susadım ey sürgündeki sevdam. Ben de sana susadım. Ben de susadım. Şimdi bir şey söyleyeyim.